Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün benim için büyük bir gün. Bugün Portekiz'de vatandaşlığa başvuruyorum. Portekiz vatandaşlığına sonunda 5 senenin sonunda başvuruyorum. Şimdi sizlerle birlikte bu başvuru süreci hakkında konuşacağız. Başvuru belgeleri neler gerekli ve başvuruyu nereden yapabiliyorsunuz ve başvuruda sonra süreç nasıl ilerliyor, onun hakkında konuşacağız. Ben şu anda Porto'dayım. Porto'da bir yerde oturdum. Randevu saatini bekliyorum. Öncelikle arkadaşlar, Portekiz'de vatandaşlık için gerekli olan şey 5 sene yaşamak. Eğer buraya geldiyseniz, eğer D vizesiyle, D tipi vizeyle veya buradan oturum kartı aldıysanız 5 sene yaşadıktan sonra Portekiz'de vatandaşlığa başvurabiliyorsunuz. Ve bu başvuru sürecinde o dediğim gibi D tipi vizeyle geldiyseniz o süreler de sayılıyor. Bunun dışında tabii ki başka vatandaşlık için şartlar da var. Eğer evliyseniz veya Portekizli partnerinizle yaşıyorsanız 3 sene sonrasında vatandaşlığa başvurabiliyorsunuz. 3 sene evli kalıp veya 3 sene birlikte yaşadığınızı belgelerseniz vatandaşlığa başvurabiliyorsunuz. Onun dışında tabii ki başka çeşitleri de var bunun. Eğer ailenizden birisi Portekizli ise veya Sefarad Yahudisiyseniz yine vatandaşlığa başvurabiliyorsunuz. Ama benim başvuru nedenim 5 sene Portekiz'de yaşıyor olmak. Ve arkadaşlar 5 sene yaşadığınızı kanıtlamak için ilk önce almanız gereken belge SEF'ten, Yabancılar Şubesi'nden 5 senelik burada yaşadığınızı gösteren bir belge almak. Bunun için de SEF'e mail atabiliyorsunuz. SEF'e mail attıktan sonra onlar size geri dönüş yapıyor. O şekilde birinci olarak o belgeyi alıyoruz. Daha sonra gerekli olan bir diğer belge de doğum belgesi. Bu doğum belgesini de arkadaşlar Türkiye'den nüfus dairesinden alabiliyorsunuz. Nüfus dairesinden bu belgeyi aldıktan sonra ıslak imzalı apostil yaptırıyorsunuz. Apostilden sonra da bu belgeyi çeviri yapmanıza gerek yok. Çünkü apostilde zaten Portekizcesi de var. O yüzden doğum belgesinin çevirisini yapmanıza gerek yok. Bu doğum belgesi de tamam. Doğum belgesinden sonra da arkadaşlar adli sicil belgesi almanız gerekiyor. Bu adli sicil belgesini de isterseniz Portekiz'de konsolosluktan alabilirsiniz veya Türkiye'den aldığınız adli sicil belgesini de çeviri yaptırmanız gerekiyor. Çeviriden sonra adli sicil belgesi tamam diyoruz. Ve adli sicilden sonra da arkadaşlar son olarak tek belgemiz kalıyor. O belgede dil sertifikası. Dil sertifikasını almak için de eğer isterseniz, vaktiniz varsa devletin ücretsiz kursları oluyor. 3 aylık sürede kursa gidiyorsunuz ve kurs sonunda bir dil sertifikası alıyorsunuz. Bu dil sertifikası da A2 seviyede olmak zorunda arkadaşlar. Veya eğer vaktim yok diyorsanız da devletin yaptığı, yine Portekiz'in yaptığı dil sınavları var. Bu dil sınavı da arkadaşlar SIPLE diye geçiyor. Ben o SIPLE sınavına zaten girmiştim arkadaşlar. Daha önce bir video daha yapmıştım. Şuraya bir yere linkini koyarım. Oradan o videoyu da izleyebilirsiniz. O sınava girdikten sonra da eğer geçerseniz sınavı dil belgenizi alıyorsunuz. Dil belgenizi de aldıktan sonra bütün belgeleriniz tamam arkadaşlar. Bu saydığım adli sicil, Dil belgesi ve doğum belgesi yeterli oluyor. Ve onun dışında da tabii ki pasaport ve oturum kartınızın fotokopisi gerekiyor. Bu belgelere sahip olduktan sonra arkadaşlar başvuru ücreti de 250 euro. 250 euroyu da yine başvuru yaptığınız yerde ödeyerek başvurunuzu tamamlamış oluyorsunuz. Şimdi arkadaşlar benim de randevu saatim geliyor. İsterseniz randevuya bir geçelim. Yine size başvuru yapacağım merkezi, başvuru yapacağım yeri, Registro Civil'i bir göstereyim. Biraz da sanırım sıra bekleyeceğiz. Demin önünden geçtim. Önünde bayağı bekleyen kişiler vardı. Biraz sıra bekleyeceğiz. Ondan sonra gişeye gidip memura belgelerimizi teslim edeceğiz. Hadi hep birlikte randevuya geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi belgelerimi teslim ettim. Size göstereyim böyle gişede. Evet, belgeleri teslim ettim. Bu arada dil sertifikasının orijinalini gerek yok dedi. Fotokopisini aldı. Dil sertifikası da bu arkadaşlar. Siple'den aldım.
Evet arkadaşlar, şimdi başvurumuzu yaptık. Yaklaşık bir yarım saat falan sürdü. Görevli memur da bence gayet iyi bir memura denk geldim. İşlerimizi kolaylıkla halletti. Hiçbir sıkıntı çıkarmadan. Zaten belgeler de tamamdı. Şimdi isterseniz başvuru yaptığım yeri göstereyim. Burası arkadaşlar Praça da República, Porto'da. Hemen onun çaprazında Registro binası. Burası arkadaşlar Registro Civil de Porto, Conservatoria diye geçer. Evet, bina böyle. İnsanlar yine zaten görüyorsunuz sıra bekliyorlar. Evet. Şimdi başvurumuzu yaptık arkadaşlar. Sıra beklemeye geçiyor. Bekleme süresi de sanırım 1 veya 2 sene sürebiliyor. Bekleyeceğiz. Umarım hızlı şekilde hallolur. Umarım bu video sizlere faydalı olmuştur. Eğer faydalı olduysa lütfen kanalıma abone olup videoya like atıp yorum yapmayı unutmayalım. Herkese ileriki videolarda görüşmek üzere. Ciao.